Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Suudi Arabistan'dan Flash Türkiye kararı kaldıracaklar. Değerli izleyenler, Türkiye, Suudi Arabistan'la ilişkileri yeniden canlandırmak için adımları attı. Türkiye ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin gerilemesine neden olan Cemal Kaşıkçı davasının devrinin ardından iki tarafın tekrar yakınlaşması bekleniyor. Türkiye, Suudi Arabistan'la ilişkileri yeniden canlandırmak için adımları attı. Türkiye ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin gerilemesine neden olan Cemal Kaşıkçı davasının devrinin ardından iki tarafın tekrar yakınlaşması bekleniyor. Financial Times'ta yer alan habere göre Türk ihracatçılar uzun süredir Suudi Arabistan'ın Türkiye'ye karşı uyguladığı gayri resmi ambargoyu hafiflettiğini açıkladı. Gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'nda öldürülmesi nedeniyle 26 sanığın yargılandığı davada karar alındı. Davayı görüşen mahkeme, Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı'nın da yeşil ışık yakmasıyla davanın durdurulmasına, dosyanın Suudi Arabistan adli birimlerine devredilmesine karar verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanlarından İbrahim Kalın, duruşmadan önce Financial Times'a verdiği röportajda Ankara'nın Suudi Arabistan'da yeni bir sayfa açmak istediğini söylemiş, Kaşıkçı davası nedeniyle sorunlarımız oldu ancak üzerimize düşeni yaptığımıza inanıyoruz ifadelerini kullanmıştı. Kararla birlikte gıyabında yargılanan şüpheliler için Türkiye'de çıkarılan tutuklama emirleri ve dünya çapında tutuklamalarını isteyen Interpol kırmızı bültenleri de kaldırıldı. Türkiye ve Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin gerilmesine neden olan davanın bu şekilde sonuçlanmasının ardından iki tarafın tekrar yakınlaşması bekleniyor. Cemal Kaşıkçı cinayetin akabinde Türk yetkili makamları davayı titizlikle incelemiş, süreç yargıya taşınmış, öte yandan Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkiler gerilmişti. Suudi Arabistan'ın resmi olmayan bir ambargo uygulamasıyla 2020 sonbaharından itibaren Suudi Arabistan'a yapılan ihracatta belirgin düşüşler olmuştu. Dosyanın Suudi Arabistan'la adli birimlerine devredilmesi kararıyla birlikte Suudi Arabistan'ın Türkiye'den gelen ürünlere uyguladığı gayri resmi ambargonun gevşetildiği öğrenildi.